Evet arkadaşlar, Tammat Yayıncılık TYT denemesi din kültürü sorularından devam ediyoruz. 16. soru. Bu açıklama ve tanımlamalar sırasıyla aşağıdakilerin hangisine verilen kavramlara aittir demiş. 1. Kur'an öğretilen ve hafız yetiştirilen mektepler, kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adı. Başka bir deyişle Kur'an-ı Kerim'i okuma ilmini uzmanlık derecesinde öğreten okullardır. Bunlar nelerdir? Darul Kurra dediğimiz yapılardır arkadaşlar. Karae okumak, okuma sözünden gelir. İkra sözcüğünün dönüşmüş hali Karae okumadan gelir. Darül Kurra'dır bunun ismi. İslam toplumlarında geçmişte yüksek öğretim faaliyetlerinin yapıldığı yerler nerelerdir buralar arkadaşlar? Medrese dediğimiz yapılardır. Yüksek öğretim, bugünkü manada yüksek öğretimin karşılığı olan kurumlara biz geçmiş dönemlerde medrese ismi veriyor idik. Burada ikisinde de Darül Kurra var idi ama burada devamında Darül Hadis tanımı uymamaktadır. Adana şıkkı bizim için doğru cevaptır. Üçüncü seçeneğe de baktığımızda Hz. Muhammed'in söz ve fiillerinin öğretildiği ve bu konularda uzmanların yetiştirildiği yüksek öğretim kurumları ne denir? Bunlara da Darül Hadis denir arkadaşlar. Hadis evleri, hadis öğretilen yerler anlamında veya Kur'an öğretilen yer, Kur'an öğretiminin yapıldığı yer, bina anlamında kullanılır. 17. soruya baktığımızda ribatlar Müslümanları korumak üzere sınır boylarındaki stratejik mevkilerde oluşturulan askeri amaçlı sağlam yapılar idi. Ancak İslamiyet'in Maveraünnehir ve Horasan'da güç kazanmasından sonra dini eğitim veren ve düzenli olarak yapılan zikir merkezleri ve İslam'ı yayma faaliyetlerinin merkezi oldu. Ticaret yolları üzerinde inşa edilen ribatlar da kervanların yol güvenliğini ve konaklama ihtiyaçlarını sağlamaya yönelik birer kervansaray olarak hizmet vermeye başladılar. Tekke, zaviye ve kervansaraylarda bulunan mutasavvıflar sayesinde Türkler İslamiyet'i kabul etmekle kalmayıp İslam'a hizmet için her alanda etkin faaliyet gösterdiler. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ribatlar Müslümanları tehlikelerden korumak amacıyla yapılmıştır. Evet, bunu çıkartıyoruz. Ribatlar zamanla farklı işlevler kazanmışlardır. Türklerin Müslüman olmasında mutasavvıflar etkin bir rol oynamış mıdır? Evet, İslamiyet'i kabul etmesinde mutasavvıflar etkin rol oynamıştır. Türkler Müslüman olduktan sonra İslamiyet'e hizmetler vermişler midir? Evet, kabul etmeyle kalmayıp İslam'a hizmetin her alandaki faaliyet göstermişlerdir ifadesinden görüyoruz. Fakat toplumun tüm alanlarında hizmet veren ribat ifadesini veya tespitini parçadan çıkaramıyoruz.
18. soruya baktığımızda Hz. Muhammed bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere inanma duygusuyla doğar. Dolayısıyla Allah'ın melekleri vasıtasıyla gönderdiği bütün ilahi dinler insanın bu ihtiyacını karşılama amacına yöneliktir. Nitekim ilk insan toplumundan günümüze gelinceye değin her toplumun bir inancı, dini olmuştur. Hatta kendisinin dini olmadığını söyleyenlerin bile kendilerine göre hayatlarında çok üstün değer verdikleri bazı düşünceler, ilkeler vardır ki bunlar da o insanın dinidir, inancıdır. Bu parçada savunulan temel bilgi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Adana şıkkında diyor ki insanın doğal bir yapısı vardır. Bundan bahsetmiyoruz. Her insan kendine göre değer ve ilkeleri vardır. Bu ana vurgudan bahsetmiyoruz. Ana vurgu ilgilendirmiyor bizi. Her toplum belirli ahlaki değerlere sahiptir. Bu da değil. Dinin temel işlevi insanın inanma ihtiyacını karşılamaktır. Bu da tam olarak değil. İnsan inanma ihtiyacı ile dünyaya gelir. Bize parçada vurgulanan ana düşünce arkadaşlar, insanların, bizlerin inanma ihtiyacı ile dünyaya gelmesidir. Peygamber hadisinde bahsettiği üzere dünyaya gelen her insan fıtrat üzere, yani inanma duygusuyla doğar ifadesinden hareketle zaten parçanın genelinden de bize vurguladığı ana durum insanların inanma ihtiyacı ile dünyaya gelmesidir. 19. sorumuzda din yalnızca Allah'a inanmaktan ibaret değildir. O imanın yanında ibadet ve insan hayatını düzenleyen hükümlere de sahiptir. Allah kendisine inanan insanların bu hususları da yerine getirmesini istemiştir. İnanç yalnızca kalpte yaşatılabilecek basit bir duygu olmayıp ancak ibadetlerle davranışa dönüşür. Sadece düşüncede kalarak davranışa dönüşmemiş olan iman meyvesiz ağaç gibidir. İnanan insanın temel görevi ibadet etmek ve davranışlarını Allah'ın emir ve yasaklarına göre düzenlemektir. İnsan ibadet etmediğinde imandan çıkmaz ama inancı zayıflamış olur. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? İman ve ibadetin dinin temel esaslarındandır. Bu değildir arkadaşlar. Allah'a olan iman insanı hayata daha çok bağlar. Bundan da bahsetmiyoruz. İslam dininin esasları geniş kapsamlıdır. Bundan da bahsetmiyoruz. İnsanın yaratılış amacı yaratıcısını tanımaktır da değildir. Cevabımız Edirne. Allah'a iman ibadet etmeyi gerektirir cevabıdır arkadaşlar.
20. soruya baktığımızda ise Peygamberimiz bir gün açlıktan karnı sırtına yapışmış bir deve görmüş ve devenin sahibine şöyle demiştir. Hayvanlarınız hakkında Allah'tan korkun. Yani hayvanlarınıza eziyet etmeyin. Peygamberimizin yaptığı bir yolculuk esnasında yanındakilerden biri bir kuş yuvasındaki yumurtaları almıştı. Bunun üzerine anne kuş o kişinin üzerinde çırpınmaya başladı. Bunu gören Peygamberimiz onları aldığın yere koy dedi. Bu parçada yer alan bilgiler Hz. Muhammed'in daha çok hangi yönüyle ilgilidir sorusunun cevabı arkadaşlar rahmet peygamberi olma yönüyle daha çok ilintilidir, alakalıdır. Cömert olmak, uyarıcı olmak, fetanet sahibi olmak, sabırlı olmak şıklarından çok alakalı değildir. Cömert olmak bildiğimiz bir şeydir. Sabırlı olmak hakeza sabretmek. Fetanet peygamberlerin zeki olma özelliğiydi. Uyarıcı olmak peygamberlerin genel özelliğidir. Daha çok dini anlamda bir emir ve yasaktan bahsederken ki durumu daha ağırlıklı olarak ifade edebiliriz. Burada rahmet peygamberi olma seçeneği bizim için doğru cevaptır arkadaşlar.